Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet, Çin'in Doğu Türkistan'daki bir dizi ciddi insan hakları ihlali konusunda endişe duyduklarını bildirdi. Bachelet, Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi'nde 2021'i değerlendiren bir basın toplantısı düzenledi. Dünyanın farklı noktalarındaki insan hakları ihlallerini anlatan ve soruları cevaplayan Bachelet, Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerine de değindi. Bachelet, tabii ki Sincan'da bir dizi ciddi insan hakları ihlaline ilişkin gelmeye devam eden raporlardan endişe duymaya devam ediyoruz. Bu raporlar çeşitli kaynaklardan geldi. Ancak her zamanki uygulamamızla tutarlı olarak ekibim bu konularda ilgili aldığımız materyalleri doğrulamaya çalışıyor dedi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Ofisi'nden bir heyetin bölgeyi ziyaret etmesi için Çinli makamlarla görüşmelerinin devam ettiği bilgisini paylaşan Bachelet, yeni tip koronavirüs salgınının da buna engel teşkil ettiğine işaret etti. Heyetin 2021'in ilk çeyreğinde Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ni ziyaret edeceğini aktaran Bachelet, kendisinin bölgeye yapacağı ziyarete ilişkin Çinli makamlarla görüşerek hazırlık yapacaklarını aktardı. Çin'de Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur ve diğer Müslüman azınlıkların bir bilgisayar programı tarafından rastgele ve keyfi olarak seçilerek tutuklandığı iddia edildi. Söz konusu bilgisayar programının Doğu Türkistan sokak ve caddelerine yerleştirilen güvenlik kameralarına bağlı yapay zeka yöntemiyle işlediği, şüpheli davranışlarda bulunanların da bu yolla tespit edildiği belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli sivil toplum örgütü İnsan Hakları İzleme Örgütü, Kırgızistan sınırındaki Aksu vilayetinde 2000'den fazla Doğu Türkistanlı'nın bilgisayar programı dolayısıyla tutuklandığını, söz konusu verilerin Çin polis raporlarının sızdırılması sonucu elde edildiğini açıkladı. İnsan Hakları İzleme Örgütü söz konusu raporun 2016 ile 2018 arası dönemle ilgili bilgi verdiğini, adı açıklanmayan kaynaktan daha önce de ses ve görüntü kayıtlarının elde edildiğini duyurdu. Örgüte göre Doğu Türkistan'da Uygurlara yönelik keyfi tutuklama ve gözaltılar, özel bölgede konuşlandırılmış kameralardan veriler elde edilerek bağlantılı ortak operasyon platformu adı altında bir programla yapılıyor. Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi Başkanı Rukiye Turduş yaptığı açıklamada Çin'in Doğu Türkistan'da hapishaneler ve diğer gözaltı tesisleri dışında 1200'den fazla toplama kampı olduğunu ve uluslararası toplumun Doğu Türkistan'da yaklaşık 3 milyon Uygur ve diğer Müslümanın toplama kamplarında tutulduğunu tahmin ettiğini söyledi. Ancak bu kişilerin bir listesinin olmadığını hatırlatan Rukiye Hanım, geçen sene ortaya çıkan Karkaş listesinin ve bu kez İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün ele geçirdiği belgelerin Çin'in suçlarını ifşa etmek için önemli olduğunu vurguladı. Bu listedeki 2000 kişinin hepsinin Uygur olduğunu ve dini inançları yüzünden tutuklandığını belirten Rukiye Hanım, bunun Çin'in Doğu Türkistan'da soykırım uyguladığının kanıtı olduğunu söyledi.
Çin'in Avustralya'dan ithal ettiği bazı ürünlere kısıtlama getirmesi sonrası Avustralya Ticaret Bakanı adeta gözdağı verdi. Avustralya Ticaret Bakanı Çin'in serbest ticaret anlaşmasına zarar verdiğini söyledi. Çin'in son zamanlarda tahıl, et, şarap ve kereste dahil Avustralya'dan ithal ettiği ürünlere çeşitli nedenlerle kısıtlama getirmesi Canberra yönetiminin tepkisine neden oldu. Avustralya Ticaret Bakanı 9 Aralık'ta Avustralya Federal Parlamentosu Senatosu'nda yaptığı açıklamada Çin'in Avustralya'nın ihracatına karşı kullandığı bir dizi yıkıcı ve kısıtlayıcı önlemler uygulamanın Çin-Avustralya Serbest Ticaret Anlaşması'nı ve Dünya Ticaret Örgütü üyesi olarak yükümlülüklerini ihlal ettiğini belirtti. Çin'in TripAdvisor'ın da içinde bulunduğu toplam 105 uygulamayı yasa dışı olduğu gerekçesiyle mobil uygulama mağazalarından kaldırdığı bildirildi. Çin Siber Uzay İdaresi'nce yapılan açıklamada sanal ortamların temizlenmesi faaliyetleri kapsamında bilişim hukukunu ihlal ettikleri belirtilen ve aralarında dünyaca ünlü seyahat platformu TripAdvisor'ın da yer aldığı 105 uygulamanın mobil uygulama mağazalarından kaldırıldığı bildirildi. Çin'de yasaklanan uygulamalar arasında Google, YouTube, WhatsApp, Skype, Facebook, Spotify, Telegram, OneDrive, Twitter, Gmail, Google Play Store, Snapchat, Netflix ve Blogger gibi önemli platformlar yer alıyor. Irak, China Zhenhua ile milyar dolarlık bir sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Bloomberg'in haberine göre petrol ihracatından sorumlu Irak Ajansı SOMO, anlaşma için petrol şirketlerinden gelen teklifleri değerlendirmesinin ardından Zhenhua'yı seçti. Uzun zamandır nakit sıkıntısı çeken Irak'ın Pekin'den uzun vadeli petrol arzı karşılığında peşin ödeme alacağı açıklandı. Bu, Çin'in devlet kontrolündeki banka ve şirketlerinin Angola, Venezuela ve Ekvador gibi zor durumdaki petrol üreticisi ülkelere destek sağlamasının son örneklerinden biri olacak.